Bağlılar. Gözümün üstünde bir şey var. Gözümün üstünde kaşım var. Ne haber? <laughs> Nasılsınız? Saat 3.30. Okey. 2 saat sonra Charlie'nin... Gözümde bir şey var. 2 saat sonra Charlie'nin doğum günü için restoranda olmamız gerekiyor ve biz daha <laughs> nüfus kağıdı diyeyim çıkarma yerine gitmedik bile. Anca evden çıkabildik. Tam evden çıkarak Anatolia'nın altını değiştirmemiz gerekti. <laughs> Şu an kayınvalidem değiştiriyor. Gönüllü oldu sağ olsun. Ben de günün ilk videosunu çekiyorum. Gideceğiz. Evrak işlemlerini halledeceğiz. Ondan sonra doğum gününe gideceğiz. Heyecanlıyım. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yemin ediyorum kirpimde bir şey var. Onu almam lazım bir saniye. Aman Cevriye hanım, kuzum Cevriye canım. Efsane gözlerin beni dertlere saldı. Hey, ah yok mu işvelerin, yumuşacık tombik burnun. Kuzu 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 kuzu. İşte kızı kızı geldim. Ay anneciğim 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 anneciğim. Anneciğim anneciğim anneciğim. Her zaman gibi mutsuzsun değil mi? Öyle bir şarkı var. Sun benim gibi mutsuzsun. Terör taşın mıydı? Haksızsın. Her neyse. Her neyse. Her neyse. Her neyse. Tatlış. Allah'ım az önce az daha kaza yapıyorduk. Herhalde ömrümden bir 5 sene gitti. Ya, ay kekeliyorum. Yanımızdan geçen arabanın suçuydu tamamen. Ama o kadar korktum ki ömrümden bir 5 sene gitmiştir herhalde. İyiyiz. Kaza yapmadık Allah'tan. Korkunçtu. Anneciğim. Anneciğim. Charlie diyor ki en son buraya geldiğimizde evlenmeye gelmiştik. Şimdi kızımızın nüfus cüzdanını çıkarmaya geliyoruz. İnşallah bir sonraki gelişimizde de belli mi olur? Belki oğlumuzun, belki öbür kızımızınkini çıkarmaya geliyor oluruz. Kısmetse. Mekanın hoşu. Şu merdivenlerden çıktık. Karşımıza burası çıktı.
Star of India.
Karşıda Star of India isimli gemi.
Look at that thing.
What? Yes, aşkım sen de büyüyüp oralarda oynayacak mısın sevdiğim? Ha. Burası da her şeyin gerçekleştiği yer. Yıl 2013'tü. Ve yıl 2017'de çocuğumuz kucağımızda. Çok şükür. Kızımızın doğum sertifikalarını aldık. Bazı arkadaşlar demişti hani bizim yaşadığımız ülkede eğer geç alırsanız ceza alıyorsunuz falan. Hiçbir şey olmadı. Gittik. Kağıdımızı doldurduk. Aldık, fazladan da beklemeden 2 tane aldık. Doğduğu hastane falan yazıyor. Çok ilginç. Sevgilim iyi ki doğdun. Şöyle de göstereyim sevgilimi. Sevgilim iyi ki doğmuş. Sevgilim iyi ki doğmuş.
Best friends. Anneciğim, anneciğim,
Oh, you guys getting the white pizza? The white pizza is so good.
anneciğim. İyi misin anneciğim? Keyfin yerinde mi?
What are you drinking, Dad?
Yiyorsunuz. Keyfin yerinde mi? Oo İbo, selam.
Hey, boy, how are you?
Çünkü bathroom selfie olmadan olmaz. Bathroom selfie olmak zorunda. Sözde saçlarımı yaptım. Dünyanın en hızlı banyosunu yaptım. Saçlarım kuruyana kadar. Anatolia emzirdim vesaire. Üstüne de sözde kıvırdım. Bir şu önü, bir de şu önü kıvırmaya fırsatım oldu. Başka bir şey fırsatım olmadı. Makyaj yaptım bir de. Doğum günü tayfası burada. Hepsi geldiler. Charlie için sağ olsunlar. Yavrum elden ele dolaşıyor. Açım, açım. Ne yiyorsun İbo? Ha, minestrone çorba mı? Afiyet olsun. Okey, İtalyan usulü chicken piccata. Tavuk, beyaz şarap sosu sanırım, limon. Şunlar, şu beyazlar ne İbo? Ha, peynirmiş. Şu siyahların Türkçesi ne? Yeşillerin. Böyle ekşi bir şeyler. Yanında makarna ile geliyor. Spagetti ile. Oh, did he order that too? Charlie. Charlie'nin onu sipariş etmediğine ay her neyse ya. Bana ne? Evet. Chicken piccata. Bize afiyetler olsun. Böyle ekşi bir tadı var bunun. Hastasıyım. Same, I got chicken piccata too.
And he got a picture of just you.
Ben size göstermedim ama gnocchi diye bir şey geldi.
And he got a picture of just you and the baby. That's it.
Yay.
Ebo's not in it. I'm not in it.
Makarnadan, patatesten yapılma makarna gibi bir şey her neyse. O kadar güzeldi ve onu yedik ki bunu bitiremedim. Bunu bitiremedim. Bunlar eve geliyor. Yarınki bugün ne yedim videosunda bunları göreceksiniz.
Gnocchi. You got to say something to say cheese and smile.
Ama şu gnocchi'yi Charlie ile beraber paylaştım. Yani aslında bugün rejim günüm değil ama ve dünyanın sarımsaklı ekmeğini yedim ama çok çok da kötü değil.
There you go. Get everybody. Get grandpa. Get your dad.
Kucağımda bir adet uyuyan güzel. Ele bak, ele bak, ele bak, ele bak, ele bak. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Charlie. Happy birthday to you.
Charlie, happy birthday.
Woo! Yay!
Oh,
I was gonna get cake, but now I'm not. I saw Charlie blowing. <laughs> Like now we're fun.
<laughs>
Who wants cake?
I do, I do, I do.
Who wants cake?
That's why, man.
Okay.
That's good. Only the restriction
Bizim İbo dayısını aldı. Ahtapotuyla oynuyor gördüğünüz gibi.
Yeah.
Gördüğünüz gibi.
That's
Bunu seviyor.
Oh yeah, I forgot you did that.
Anatolia aşk yaşıyor oyuncağıyla. Anneciğim deminden beri ona gülüyor falan, garip garip sesler çıkarıyor. Kuzum. Kuzucuğum. Evet anneciğim. Evet, çok güzel. Çalıştırayım senin için, sana şarkı söylesin. Gelin. <gasps> Kurban olurum. Kurban olurum senin sevinişine. Çocuğum. Banlar. Saat 11.30. Eve geldik. Videoları attım. Eve biraz geç geldik. Herhalde 8 civarıydı. Hemen Anatolia'yı yıkadım. Akşam rutinini yaptık işte. Emzi vesaire vesaire. Onu uyutayım derken sonra videoları yüklemeye başladım. Sonra sağmaya başladım. Onun bitmesini beklerken Melisa'yı izliyordum. Ve hatta şu an hala izliyorum, onu durdurayım. Saat oldu 11.30. Uyumam lazım. Anatolia yaklaşık bayağıdır uyuyor. Uyanmadan biraz hiç olmazsa bir 2 saat 3 saat uyuyayım. Güzel bir gündü. Charlie çok mutlu oldu bugün ailesiyle bir arada olduğu için, insanlar geldiği için. Keyifli bir gün geçirdik. Benim için de güzel bir gündü. Melisa gelecekti. İş çıktı, son anda gelemedi. İbo bizimleydi. Hep beraber olmak keyifliydi bizim için. Yarın evdeyim. Yarın bu evi temizlemem, toplamam lazım yerleri. Yani elektrik süpürgesi yaparken terapi yapamam size ama villada yaparken belki beraber olabiliriz gene. Onun dışında ben yarın bir şey yapacaktım. Charlie için breakfast burritos yapacağım. Kahvaltılık burritolar yapacağım. Onu çekebilirim. Hatta o tarifi de Melisa'nın videosundan görüp esinlenmiştim. Ortalığı falan toparlamam lazım. Yani yarın evdeyim ve yapmam gerekenler var. Cumartesi günü Baby R Us'a gitmek istiyorum. Anatolia'nın kıyafetleri küçük geldiği için ona biraz hem kıyafet alacağım. Hem biraz bakınacağız çünkü çok keyifli benim için Baby R Us'a gezmek. Hem de akşamüstü cumartesi Lauren'in bebeğinin cinsiyetini öğrenmeye gideceğiz. Çok heyecanlıyım. İbo oraya da gelecek.
Öyle bu hafta sonu yani bir gün yarın girecek araya, ondan sonra hafta sonu gelecek, süper oluyor. İyi hissediyorum kendimi, mutluyum. Bugün diyetimi bozdum. Bugün benim, daha doğrusu diyetimi bozmadım. Ödül günümdü. Charlie'nin doğum günü olduğu için bugün hem iki öğün yedim çünkü kahvaltıyı biraz ağır yedim. Güzel bir kahvaltı. Oh, çok pardon, <laughs> uykum var, saat 11.30. Güzel bir kahvaltı yiyince acıkmadım zaten saatlerce. Sonra gittik. Restoranda yedik. Yani evet ağırdı, hani makarna vesaire yedim ama kaçtı yediğimde saat 6-6.30 falandı. Saat 5 saat oldu üzerinden geçti. Hala acıkmadım. Bir şey yemedim. O yüzden ödül günümse de çok çok kötü bir ödül günü değildi bence. Yarından itibaren tam gaz devam. Bugün ne yedim videolarına da devam. Takdir edersiniz ki bugün ne yedim videosu çekmedim bugün. Ama bunu çekmediğim için size bir market alışverişi videosu yükledim. Hatta şu an ben bunları söylerken o video yayında izlediğiniz bazı yorumlarınızı gördüm bile. Böyle. Sanırım benden bu kadar. Evet, sanırım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok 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 öpüyorum. Hoşçakalın. Bu arada söylemek için acele etsem mi etmesem mi bilmiyordum. İngilizce kanal açtım. Kendime yeni bir İngilizce kanal açtım. Bir vlog kanalı olacak. Söylemek için beklemek istememin sebebi videoyu belki bugün yayınlamam diye düşünüyordum. Yayınladığım gün söylerim diye düşünüyordum. Sizden <laughs> saklayacağımdan değil. Ama son anda karar verdim. Bunları hepsini yayınlarken o videoyu da yayınlayayım. Sonuçta aynı gün çekildi. Arada gün kaymasın diye. <laughs> Ay, orada şimdi videomu yayınlayınca geleyim buradan da haber vereyim dedim. İngilizce bir kanal açtım. Haftada bir, belki iki yapabileceğimi sanmıyorum. Gerçekçi olmak lazım. Türkçe kanalımda her gün videoları devam ederek bir de üstüne bugün ne yedim videoları yaparak YouTube İngilizce kanalımda haftada 2 video çekebileceğimi zannetmiyorum. Ama haftada bir video koymaya çalışacağım. Vlog şu an günlük yaptığım günlük videoların haftada bir versiyonu olacak İngilizce kanalım için. Neden? Çünkü öyle istedim. Uzun zamandır bu yönde İngilizce bir kanalım olsun istiyordum. Denemek istedim ve başlattım. Kanalın ismi Life with Anatolia. Bu kanalın altına linkini vereceğim. Eğer üye olmak isterseniz beni mutlu edersiniz. Tek ricam eğer yorum bırakacaksanız o kanala İngilizce bırakırsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ya da yani siz bilirsiniz tabii, istiyorsanız Türkçe de yazabilirsiniz ama o kanal sadece tamamen İngilizce olsun istiyorum ve yorumlar kısmında da ben hep İngilizce cevap vereceğim. O yüzden siz de İngilizce yazarsanız süper olur. Yazmayacağım, Türkçe yazacağım diyorsanız siz bilirsiniz. İzlemek isterseniz dediğim gibi altında linki olacak. Umarım Hoşunuza gider. Birkaç kişi bana şey demişti işte hani İngilizce videolar yapsam bizim İngilizcemiz gelişsin anlamında. Yani benim İngilizcemin birilerinin İngilizcesini geliştirecek kadar iyi düzeyde olduğunu ben düşünmüyorum. Günlük hayatta sorunsuz hayatımı idame ettirebilecek bir İngilizce seviyem var. Evet ama İngilizce öğrenmek istiyorsanız bence onu ana dili İngilizce olan birinden öğrenmekte, atıyorum işte Charlie örneğin, Fayda var yani benim gibi ikinci dil İngilizce olan birisinden ya da aksanlı konuşan birisinden ziyade. Ama gene de ilginizi çekiyorsa o kanalda tamamen İngilizce konuşuyor olacağım. Bakabilirsiniz. Okey, bu sefer gerçekten gidiyorum. Gözümden uyku akıyor. Şimdi bu videoyu da yükleyeceğim. Ondan sonra gideceğim, mışıl mışıl uyuyacağım. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.